Müşteri her zaman haklıdır konusunda ne düşünüyorsun? Her zaman haklı mıdır? Bence her zaman haklı değildir. Ama haklı olmadığını düşündüğünde müşteriye bunu düzgün bir şekilde aktarmak gerekiyor. Şimdi freelancer çalışıyorsan konu biraz daha karşı tarafı anlamak ve tatmin etmekte gidiyor. Bazı müşteriler kendi istediklerini yapsan bile tatmin olmuyorlar. O yüzden onları tam anlamıyla anlayıp ne istediklerini öğrenirsen ve onların tarzlarına adapte olursan, biraz daha adapte olma işi, danışmanlık ve freelance çalışma, onların istediği şekilde sunabiliyorsun. E, deneyimsizken benim çok çok ekstra çalıştığım zamanlar oldu. İşi kendi doğru bildiğim şekilde yaptım ve bence en iyi, en doğru yöntemi oydu. Ama o işi bir gururla teslim ettiğimde karşı taraftan istediğim tepkiyi alamadım ve işi tekrardan yaptırdılar. Çünkü karşı taraf kendi istediği gibi istiyordu. Kendi düşündüğü gibi istiyordu işi. O yüzden freelancer danışmanlık verirken ya direkt karşı tarafın istediği gibi o işi teslim edeceksin veya daha iyi bir yolunu biliyorsan düzgün bir dille karşı tarafın anlayacağı bir dille karşı tarafa aktaracaksın ve onun düşünce yapısını değiştireceksin. Ama iki türlü de müşterinin kafasındakini teslim etmen gerekiyor. Ya direkt onu alıp teslim edeceksin veya müşterinin kafasını değiştirip teslim edeceksin. İkisi de senin iletişim yeteneklerine bakıyor. O yüzden sanırım müşteri her zaman haklıdır diyebiliriz.